İçişleri Bakanımızın geçen gün yapmış olduğu açıklama çerçevesinde e, bütün yerel yönetimlerle beraber merkezi idarelerin, emniyet teşkilatımızın da sağlık e, birimlerinde yer aldığı geniş bir denetimi bugün Türkiye çapında gerçekleştiriyoruz. E biz zaten genel anlamda bu alanlardaki denetimlerimizi sık sık sürdürüyoruz. Özellikle bu normalleşme sürecine geçmiş olduğumuz Haziran'dan itibaren e, vakaların hızlı bir şekilde artış göstermesi bizi tekrar endişeye sevk ediyor. Dolayısıyla mutlak surette mesafelerimizi koyalım, maskelerimizi takalım ve hijyenimize dikkat ederek hayatımızı sürdürmeye çalışalım. Bu ne için gerekli? Yarın işte bir ay sonra açılacak okullara gidecek olan çocuklarımız için önemli. Tabii ki en önemli şey toplumsal sağlığımızı korumaya çalışacağız birlikte. Böylece herkes birbirine yardım etmek zorunda. Yani burada şimdi tam birlik beraberlik zamanı. Sağlık için önce birliğimize, beraberliğimize ve sağlığımıza dikkat edeceğiz, çevremize dikkat edeceğiz. Kimseye zarar vermemeye çalışmak için maskelerimizi takacağız ve mesafemizi koruyacağız.